James Bond filminin bir sahnesinde bu köprünün kullanılmış olmasıdır. Gezerken burada güzel bir hava katıyor buraya. Şekerlemeler burada yumurta tarzında. Buradan içeriye girilemiyor. Herkese günaydın yeniden. Dün kaldığımız yer bu şekildeydi. 4 kat ve her katta 10 oda var. Her 10 oda içerisinde de 6 tane veya bazılarında 8 tane yatak var. Çok dar gerçekten. Koridorlar bile dar. Merdiven çok dar. Olabildiğince sıkıştırılmış. Yani her şey minimal, küçücük. Ancak ancak yapabiliyorsunuz her şeyi. Yani odada çok küçük zaten. En azından nispeten temizdi. O güzeldi. 2 kişi daha vardı benim odamda. 6 kişilik odada 3 kişiydik. Bu iyiydi en azından. Bu şekilde burada kaldık. Bir günlük kalmak için ideal. Biz buraya bir gün bir gece konaklamak için 23 euro 70 sent verdik. Yani 430 lira. En uygunlardan biriydi Amsterdam'da. Yani bir gece konaklamak için bence ideal, güzel bir yer. Rahat bir yerde uyuduk en azından. Sıcaktı, güzeldi. Bir sorun olmadı. Şimdi ayrılıyoruz. Bugün akşama kadar gezme zamanımız var. Akşam 7.20'de yine havalanma otobüsümüz var. Burası da Amsterdam'da Artis Hayvanat Bahçesi. İçeride bazı kuş türleri var. Leylekler var. Çeşitli bazı canlılar var. Ama çok turistik bir yer değil. Çok fazla illa da görülmesi gereken bir yer değil. Bu şekilde görebiliriz burayı da. Güzel. Ağaçların, doğanın içinde, suda çeşitli canlıları görmek mümkün. Balıklar, ördekler, kaplumbağa var orada. Güzel, sakin, çocukların merak ettiği bir yer. Çeşitli canlılar görüyorsunuz uçarken de. Burası böyle çeşitli bölümlerin olduğu ve çeşitli farklı biletlerle giriş yapılan bir yer. Örneğin burası Mikropya, yani mikroplar olması lazım. Siz de bu videonun bu bölümüne istediğiniz arkadaşlarınızı etiketleyebilirsiniz. Böyle sessiz, sakin, güzel bir yer. Bu arada Avrupa'da marketlerde, normal marketlerde birçok yerde bu şekilde makineler var. Buraya 1 euro atarak buradan istediğiniz kahveyi alıp gidebiliyorsunuz. Böyle. Çok pratik, çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Türkiye'de de olsa böyle bence çok daha güzel olur. Çok pratik, çok güzel. Hemen Bir dakikada kahveniz hazır. Kahvemizi bu şekilde aldık. Biraz daha kendimize gelip devam ediyoruz gezmeye. Bu köprü Magelsbrug Köprüsü. Yanlış telaffuz etmediysem. Bu çok tarihi ve gece aydınlatılan bir köprü. Turistlerin önemli uğrak noktası ve en önemli özelliklerinden bir tanesi de James Bond filminin bir sahnesinde bu köprünün kullanılmış olmasıdır. Dolayısıyla ardından çok daha meşhur hale gelmiştir bu köprü ve çok daha fazla turist tarafından ziyaret edilmiştir. Açılıp kapanabilir bir köprü yine bu. Tekneler geldiğinde, büyük tekneler geldiğinde bu köprü yukarı doğru açılıyor ve teknelerin geçmesi mümkün hale geliyor. Çok hoş dizayn edilmiş bir köprü bu da. Buraya işte yine kilitleri bağlayanlar ve sevgilerini ölümsüz hale getirmeye çalışanlar var. Fotoğraf çekenler var. Bu köprü de şehrin önemli sembolleri ve önemli yerlerinden bir tanesi. Evet, bu köprü de işte bu şekilde yukarı kalkıyor. Bunun da sistemi biraz daha farklı. Bu arada yukarıya bakarsanız yağmur gelecek gibi. Bir taraf açık, bir taraf kapalı, diğer taraf tekrar açık. Değişik bir hava oldu şu an. İşte tekne oradan geliyor bu şekilde. Buradaki abimiz köprüyü böyle açıp geçebilirsin şeklinde işaret yapıyor. Çok da zaman kaybetmek istemiyorlar çünkü trafiğe kapanmış oluyor bu süre boyunca. Tekneler hızlı bir şekilde gelip çok zaman harcamadan geçmeye çalışıyor. James Bond filminde de köprünün açılması ile ilgili bu şekilde bir sahne vardı. Hemen o tekne de geldi. Asıl açılma sebebi sanırım şu tekne çünkü yüksek biraz. Diğerleri belki geçebilir normalde. Sistem bu şekilde. Amsterdam'da açılıp kapanan köprüler, kanaldaki yaşamlar, hayat böyle. Sevdim gerçekten burayı da. Bugün şu an saat yaklaşık 12.30 civarı. 5 gibi artık havaalanına doğru geçmeyi düşünüyorum. Çünkü havaalanı biraz uzak buradan. Bir sonraki şehrimize geçeceğiz artık ve orada bir süre kalacağız. 2 gün gibi değil. Biraz daha uzun kalacağız. Ve bu şekilde yine köprü kapanıyor. Durum böyle. Hava çok değişik bir hal aldı. Boylu boyunca uzanan bir kara bulut var üzerimizde. <laughs> Bu arada şunu da söyleyelim. Hollanda'da hep evler gördüğünüz gibi bu şekilde uzun ince, hiç böyle enine doğru geniş değil. Hep ince, ince belli ve uzun, boyuna uzun şeklinde. Böyle olmasının sebebi şu: Hollanda'da vergiler, yıllık verilen ev vergileri enine olarak hesaplanıyor ve enine ev büyüdüğünde vergi oranı da çok fazla kat be kat artıyor. Dolayısıyla insanlar hani bu durumdan kurtulmak için dar ve uzun ince evler yapmışlar. Bu sebeple birlikte hep evler bu şekilde olmuş ve bu da şehrin karakteristik özelliğini belirlemiş. Yani hep bir ev nasıl yapılır diye düşünüldüğünde veya bir ev nasıl olur diye düşünüldüğünde hep genişliği küçük, yani dar dar evler yapmayı düşünmüşler. Ancak bu şehrin simgesi de bu olmuş. Bu şehri etki eden de bu olmuş ve güzelleştiren durum bu bence. Gördüğünüz gibi hep evler aynı şekilde. Büyük ihtimalle burada iki ev var. Burada gördüğünüz gibi incecik, uzun ince bir ev. Yine uzun ince bir ev. Hep böyle yapılar var. Ama Amsterdam deyince de bizim aklımıza gelen de zaten bu. Güzel. İşte Amsterdam'da, Hollanda'da müziğe o kadar önem veriliyor ki sokağın ortasında bile piyano çalan insanlar görebilirsiniz. Gerçekten de çok güzel. Gezerken burada güzel bir hava katıyor buraya. Müzikle birlikte Amsterdam çok daha güzel bir yer haline geliyor. Böyle Begijnhof adında bir yere geldik. Burası da eski bir dini toplulukmuş. 15. yüzyıldan kalma bir kadının öncelikle yaşadığı, ardından da kadınların yaşadığı dini bir alanmış. Şu anda da burada yaşayan insanlar varmış. Bir yangın atlatmış 16. yüzyılda. Ve şu anki gördüğümüz 17. 18. yüzyıldan kalma olan haliymiş. Ancak ilk yapılması 15. yüzyıla dayanıyor. Çok güzel bir avlusu ki bu avlu yine 15. yüzyıldan kalma ve kutu gibi tipik Hollanda evleri. Yaşamak için güzel, tatlı bir yer. Zaten buradan içeriye girilemiyor. Çünkü burası sadece yaşayanların girebileceği bir alan. Sadece burada kalan yaşayanlar girebiliyor. O yüzden herkes sessiz burada. Dini sesleri de duymak bazen mümkün. Hatta burada evlerin üzerinde, pencerelerin, kapıların üzerinde dini eserler de var.
Evlerin bahçeleri gerçekten çok güzel. Bir sürü çiçekler ekilmiş. Zaten Hollanda'da olarak normal. Bazı anıtlar var böyle. Özel. Hepsi kapanmış. Etrafı çevrelenmiş bahçeler ve çiçekler, çok güzel çiçekler ekilmiş. Çok eski ve ağaçlar var. Burada insanların şu köşeye oturmasına dahi izin verilmiyor. Çünkü özel bir mülk. O yüzden çok sıkı bir şekilde takip edilip önlem alınıyor. Yine diğer tarafı da böyle. Buraya birden fazla giriş var. Bir de kilise var tam ortasında. Burada da yine kapalı bir alan var. Bakalım içeride ne varmış. Evet, kilisenin içi burası da. Gördüğünüz gibi mumlar yakılmış. İçerisinde kilise olan dini bir alan. Başörtülü dini sembolik bir kadın anıtı yine burada. Evet, kadın, buradaki görevli kadın çimlerde yürüyen bir iş ve bir aileyi gördü ve get off the grass dedi hemen. Yani çimleri hemen derhal boşaltın anlamında. Çok da sinirlendi. Burası da Amsterdam Kraliyet Sarayı. Tarihi bir bina yine. Şu anda da burası kapatılmış durumda yol çalışmasından dolayı. Gitmeden önce son anda burayı da görmüş oluyoruz. Üzerinde güzel figürler bulunmakta. Gitmeden önce bunu da gördük, güzel oldu. Biraz acele ediyorum şu an. Çünkü otobüse yetişmeye çalışıyorum. Havaalanından kalkacak bu defa diğer otobüs. O yüzden ne kadar süreceğini bilmiyorum. Gelirken yaklaşık 20 dakika, 15-20 dakika sürmüştü. Az sürmüştü. Erken gitmekte fayda var. 2 gün önce geldiğimiz merkez istasyonuna, bu tarihi binaya tekrar geliyoruz ve Amsterdam'a artık güle güle diyoruz. Havaalanına gidiyoruz. Çok güzel bir şehirdi Amsterdam. Belki bir daha gelmek kısmet olur. Gezmek isteyenlere kesinlikle önereceğim bir şehir, bir ülke Amsterdam ve Hollanda. Evet, yolculuğumuz şimdi bitti ve şimdi indik Flixbus'tan. Geldiğimiz yer sürpriz. Bir sonraki videoda öğreneceksiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.